Matematik öğretmeni Süleyman Bey, toplamları 1440 ve çarpımları 1440 olan bir grup pozitif tam sayı yazılmasını istiyor. Yazdığı sayı grubunda en çok bir sayısı olan Meryem, en az bir sayısı olan Kübra'dır. Buna göre Meryem ile Kübra'nın gruplarındaki bir sayılarının adedi arasındaki fark en çok kaçtır? 1440'ı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünür 720, 2'ye bölünür 360, 2'ye bölünür 180, 2'ye bölünür 90, 2'ye bölünür 45, 3'e bölünür 15, 3'e bölünür 5 ve 5'e bölünür 1. 5 tane 2 var. 2 üzeri 5, 2 tane 3 var. 3 üzeri 2 ve bir tane 5 var. 5 üzeri 1 şeklinde asal çarpanlara ayrılır. Şimdi öyle bir ayıralım ki hem çarpımları 1440 hem toplamları 1440 olan sayılar yazalım. Şu ikileri ayrı ayrı yazıyorum. 5 tane 2, 2 tane 3, bir tane 5. Toplamlarının da 1440 olması için yeteri sayıda 1 ekleyeceğim. Toplayalım. 10, 16, 21. 21 ile kaçı toplarsam 1440 olur? 1419'u. Demek ki burada 1419 tane 1 varmış. Meryem'in yazdığı birlerin sayısı 1419. Kübra'nın sayılarına gelelim. Sayıyı büyük seçeyim ki birlerin sayısı en az olsun. 2 çarpı 720 diye seçiyorum. Yazabileceğim en büyük sayıyı yazıyorum. 2 çarpı 720 1440. Bunun yanına birler ekliyorum. Çarpıyorum böyle. 722 ile kaçı toplasam 1440 olur? 718'i. Demek ki burada da 718 tane 1 var. Bunları birbirinden çıkarırsam 1, 0, 7, cevabımız 701 gelecektir.